Hadi şeye gidebiliriz. <clears throat> Madem. Lan yumrukla domuz öldü.
Evet.
Ya alo alo desene.
Alo alo alo.
Bir daha.
Alo.
Hı. <clears throat>
Çakmak taşı toplasana giden gelirse.
Tamam.
Bu maden sadece herhalde deniz kenarında olan kara ormanın sularının yakın yanındaki olanlar oluyor galiba.
Halay mı?
Burada hiç baksana yok çayırda.
Hmm.
Hep madenler orada galiba.
Bu ne?
O düz taş. <clears throat> Amına koyayım. Aha. Ha yok. Niye bu kadar kalabalık? Ha kara orman bura.
Geliyorum kardeş.
<clears throat> Şimdi deniz kenarında dolaşalım.
Ya şu yorulma muhabbeti çok şey ya. Lanet amına koyayım.
Şey var bende, gel bastım yanına.
Bence bunu kırsak kalay çıkar amına.
Yazmıyorsa çıkmaz. Boşuna uğraş. Ya burada troll var ya. Sigara içiyor amına koyayım manzaraya karşı.
Geliyorum.
Baksana tam öyle gözüküyor.
Sigara mı içiyor lan o?
<clears throat>
Kaç vuracağım bakalım.
Amına koyayım taş atıyor.
Kolay ya kesmesi bunu. O kadar zor değil. Öleceksin amına.
Ananı sik.
Yarı can attı gene.
Amına koyduğum taş atıyor bana.
Oy. Öl amını sikerim.
Kötü kıldı amına koyayım.
Kardeş. Ya ne bileyim oyunu daha şey yapabilirlermiş ya.
Ney?
Böyle daha akıcı, daha güzel.
Bu oyun daha çıkmadı biliyor musun? Early Access'te.
Bu.
Aynen.
Nasıl early access amına koyayım seneler oldu.
Kaç yıldır Early Access'te. Ben bu oyunu ne zaman aldım lan? Pandemide aldım. <clears throat> 2020 falan da galiba. O zaman da öyleydi tabii. Hala aynı. Şey az kişi geliştiriyor. Indie diyorlar ya. Şirket tarafından geliştirilmeye.
Hı.
Hava kararıyor. Bunlar bizi araya alacak.
Burada çakmak taşı da çıkmıyor. Oh. Bayağı gittik lan biz buralara gelmiş miyiz? Gelmişiz.
Şimdi o yeni şey açıldı ya ocak diye. <clears throat> Onu yaptıktan sonra ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu anlayacaksın.
Hı.
Madenlere. Aa var burada.
Ya çakmak taşı çıksaydı buradan ya. Biraz içeride de oluyor lan az. Karşısında da var.
Hı hı.
Burada bayağı var ha. Yani ileride de var alsana onu.
Görmedim ya.
Şaman geliyor.
Benim de olmuşsun.
Bu karşıdakini de alayım. Ben de dolarım büyük ihtimalle.
Bu taşıma muhabbetini nasıl yükseltebiliriz? Kemer miydi neydi?
Satıcılar var. Satıcılardan almamız gerekiyor.
Gidelim satıcı bulalım abi.
İşte
Var sikke yani, o sikke yeter tahminimce.
o bayağı pahalı, yetmeyebilir. Bir de bulması da sıkıntı onu. Nasıl buluyorduk hatırlamıyorum. Öyle gezip karşına çıkıyordu galiba rastgele.
Cam.
Ben daha bulsam mı?
Benim yemekler bitmiş. Ben de diyorum niye canım niye çabuk yoruyor hiç bakmıyorum amına. Ay troll de var burada Çağrı.
Geliyorum.
Bu trolü keselim bu arada.
<clears throat>
Canım biraz fullensin. Benim 2,5 2,5 artıyor. Senin 7,5 7,5 artıyor. Niye? Şeyden mi acaba? Dinlenmiş değilim ondan.
Olabilir. Benim de 25 saniye var dinlenmenin bitmesine. <clears throat>
Ben trole dalmasam da geliyor ki troll. Hemen dalayım amına.
Buralarda aldık hep ya.
Şimdi bu aldığımız yataklar bir daha spawn oluyor değil mi? Çağrı. Bunda sıkıntı yok yani.
Aldığımız yatak var.
Mesela şimdi burayı full şey yaptık ya.
Ha şey, madenlerden mi bahsediyorsun?
Rastgele çıkıyor mu bir daha?
<clears throat> Burada çıkıyor mu bilmiyorum. Başka yerlere bakmak gerekebilir. Çıkmayabilir ya.
Tamam, eve gidip gelelim.
Tahminimce çıkmıyor.
Bugün gelir yardım edersin bana.
Ney?
Bugün gelir yardım eder misin bana?
Neye yardım eder miyim? Geliyorum işte eve.
Eve değil canım. Oğlum iki tane oldu troll. Ananı sikeyim.
He sen o tarafa doğru trole mi kaçıyorsun?
Öldüm herhalde.
Ben sana doğru geliyorum.
Tabii tabii. Gel gel, iki tane oldu, birinin canı bir.
<clears throat>
Bir de zehir yedim.
Dur ben de şey... Ana cüce var.
Orada bir yıldızı ne var? O biri gitti ona.
Enerji yok bende. Dur şunları halledeyim ben.
Bende de aynı. Bas.
Ananı sikeyim.
Öleceğiz galiba Çağrı, bana öyle geliyor da.
Oo vuracak bana.
Az geri çık, geri çık. Enerji yavaşladı.
Ya gidelim ya.
Hepsi sana takıldı ama.
Hmm,
Nerede, aldın mı onun parçalarını?
aldım aldım.
Yok, almamışsın.
Olmamış mı? Tamam.
Neyse. Tamam, sen onu kuşa yap. Ben onu keseceğim.
Deriler falan var bende deri şey. <clears throat> Evet.
Troll derisi ya.
He bende.
Full mavi yapacağım üstünü. Bakalım gizlilik nasıl.
Ana okum tükendi lan.
Tamam, bunu da kes. Götünden vuruyorum onu.
Ananı sikeyim. Yanlış zamanda dodge'ladım. <clears throat>
Ay amına koyayım seni bozucu diye ya. Gelip gelip duruyorsun.
Oğlum ne dodge attım be. Öldüm deme bana.
Ölmedim.
Hapşırdın mı?
Vur artık şuna ya, dibimde.
Dayı ben şu şeylerle uğraşıyorum ya.
Kafama taş atıyor orospu evladı.
4 okum kalmış zaten. Keseriz orayı. Kafasına bir koyayım dur.
Geber amına koydum.
Ya şey mesela böyle büyük şeyleri kesince acaba fazla mı XP veriyor Çağrı? Yerdekileri alamıyorum. Haberin olsun.
Öleyim.
Bunu da al.
Aa, ben de alamıyorum. Kafayı alamıyorum.
Kafayı siktir et ya, evde var zaten. Mavi şeyi alsak yeter bize.
Aa, deri. Aldım.
Toplam ama deriler lazım.
İki tane. Altı tane var bende.
6, 9 da bende 15. 3 tane mi kestik?
Sabah oldu amına koyayım.
3 tane. Reçineleri atsak 202. Odunları mı atsam ya? Etleri atsam. Tamam. 2 abi. Hadi gidelim bize. Ha bakır yatağı var burada. Ben buraya bir tık atayım.
Hı hı.
Çıkıyor mu tekrardan öyle dolaşıyorsun da?
Bakıyorum da yok. Denk gelmedi hiç.
Bir uyuyup kalksak acaba? O zaman olur da.
Hiç sanmıyorum. <clears throat>
Diyorsun.
Bir kere deneyek ama tahminimce olmayacak.
Abi geyikli bilmem neydi spamlanıyor da.
Gezip bulmamız lazım.
Bence onlar da spamlanır ya.
O kilo bize yetmiyor abi. Maden yapacaksak bize şey lazım. Kemerden lazım. Çağrı Bey.
Gel gel. Onun çözümünü buluruz.
Sağlam loot yapacaksak öyle git gel zor iş. Ya da portal mı açsak Çağrı?
O ileride daha ya. Şu an değil.
Daha var yani.
Daha var.
Ya.
Şu an ya söylüyorum da söylemesem mi diyorum bir ara.
Söyleme, siktir et, söyleme.
Yani şu kadarını söyleyeyim o zaman. Bir ocağı yapalım. Şu maden olan madenleri bir kullanalım. O zaman bir iş görebiliriz herhalde.
Ben şimdi pelerin yapayım.
Aha.
Oyunda elbise olarak kafalık, tunik, bir de pantolon. Başka bir de pelerin mi var? Ayakkabı yok değil mi?
Yok. Ayakkabı yok. Hatırladığım kadarıyla yok. Ananı sikeyim. <clears throat>
İyi, kolay topladık lan.
Senin derileri koydum. Ha, 20 tane olmuş.
Abi,
Paşa paşa harca. Doya doya.
başka ne istiyordu? Ben o zaman full set yapıyorum ne oluyorsa tabii.
Hayırlı olsun sana.
Sende ne vardı? Tunik mi vardı? Tunik mi vardı, pantolon mu?
Tunik.
Aman abi bende de tunik var. O zaman bir adet pantolon basalım.
Hı hı.
Bakalım seti giyince falan belki parlar, güzel durur. Kemik parçası.
Hmm. Ya yapıyorsun da onu sen şimdi.
Hı. Başka bir şey harcayacak mıyız zaten? Başka bir şey harcamayacağız geriye.
Doğru. Öyle bakarsan mantıklı.
Ya gizliliği merak ediyorum. Bakacağım dibine kadar girince acaba ne olacak?
Ha, doğru.
Evet, basabiliyorum dördünde. Güzel.
Bas. Basma abi.
Pelerin. Pelerine çok istiyor. Pelerin gizliliği direkt veriyor çünkü herhalde.
4 4 16
Deri miğfer.
var mı? Var.
CC özelliği geldi direkt Çağrı.
İyi. Oha. Assassin olmuşsun ha. Kafandaki güzel duruyor. Kapşonlu.
Al şu şeyi sana vereyim. Bunları giy istersen. Deri miğferli deri pantolon.
Var var, bende var onlar. Onlar yedekte kalsın ya.
O zaman
Şey olur. Ölürsek onunla gider.
ya bunların zırhı da iyi bu arada. Bunlardan iyi yani.
Hmm,
Bunu basıyorum ama bunların zırhı da iyi abi. 6 veriyor. Deri kaç veriyor? Deri 1 2 veriyor. Bunlara level basılıyor mu? Evet basılıyor yavrum.
Bas abi. Şimdi
Sadece zırh mı veriyor acaba?
gel Süleyman. E bas abi şuna. Bu ocak. Şimdi
Tunç kasap bıçağı bakır bıçak.
iki bakır bir kalayla tunç yapıyoruz.
Hmm.
Şimdi tuncu bulduğumuz zaman açılacak büyük ihtimal yeni şeyler. O yüzden şuradan al abi alabildiğini. Dur ben yapayım sana atayım hatta direkt. Heh, açılıyor evet. Şimdi attım abi. Al o tuncu. Heh, aldım.
Bitti. Hmm.
Şimdi ocağa bir daha tıkla.
Bileklik falan açıldı lan.
Şimdi tunç silahlar
Hmm.
ve zırhlar yapabiliyoruz bununla.
Tunç
Onlarla maden lazım şu an işte bize şu an.
at geğir. Tunç temrenli ok. Hmm. Tunç çiviler ne abi? Hmm.
Onu
Anladım anladım.
yap eline alınca anlarsın herhalde.
Bu seviye 4 şey işte ya. Bence. Tezgah mı? Tunç balta. Balta mı kullansak acaba artık ya? Çünkü yay bayağı şey istiyor.
O balta kıramadığın ağaçlar vardı ya.
Malzeme yiyor.
O baltayla kırabiliyorsun.
He.
Kırdığın zaman farklı bir tür odun veriyor sana. O odun
Ben gideyim bakır alayım geleyim mi? Bu bakır yetmeyecek. Veya gene toplam mı çıkarsın?
o odunla da yeni şeyler yapabiliyor. Hatta direkt öyle bir şey yapalım ya.
Olabilir. Ben de 2 tane bakır tunç var bıraktım buraya. Biz var ya gidelim bir tur daha şey yapalım.
Bırak abi. 4 8 2. Dur, hangisi 4 hangisi 8 daha? 4 8 2.
Tunç temrenli ok yapsam mı lan?
Ha,
Bakayım kaç kaç vuracak ama. Yapacağım ya. Sikerim. Nerede tüyler?
Odun gene bitmiş de. Balta basarız. Odun hızlı hızlı kasarız abi. Kullanıyorum tunçları.
Allah. Ya bak her şey de kullanılmıyor.
Ama var ya bayağı iyi malzeme ya.
Öyle diyeyim sana.
Neyi kullanılmıyor lan?
Ya şimdi kıramadığın ağaçı kıracağım. Farklı tür odun çıkacak sana. O aynı odunun fazlası çıkmayacak.
Ee,
O odunla da başka şeyler yapabiliyorsun.
diğerlerini hızlı kırmayacak mıyız ama? Diğerlerini hızlı kıracağız. Öyle bir durum da var.
Tam orası ayrı canım.
Bakırı burada harcayayım mı? Tunç tembel nokta.
Hayır, okta harcama, baltada harca.
O zaman dayı ben bak şeyi koyuyorum tunçu. Bu tunç bu arada bayağı ağırmış ama.
Hmm.
Çakmak taşımız var mı? Çakmak taşımız yok.